Ah benim ablacığım, ah! Ah minel aşk! Yani aşktan dolayı, aşk sebebiyle demek. Ah minel aşk kelimelerinden başka bir şey yoktu. Güldü. İçini bir keder, bir bahar akşamı kederi sardı. Ankara mor, kokulu bir gecenin içine gömülmüştü. Zavallı biletçi, dedi. Yemek canı istemedi. Arkadaşlarıyla buluştuğu pastaneye yollandı. Nevin, Nevin. Buyur baba. Al tepsini de yanıma gel. İstanbul'un içinde bu oda tek başına, dışarıdaki acıtıcı soğuğun göbeğinde, yanan sobaların ortasında varlığından kimseciklerin haberi olmayan, hatta annesinin bile zevkine varamadığı bu sessiz, sedasız sıcaklık, bağırmayan bu güzellikle meçhul ve canlı bir insanoğlu için, her insanoğlunun kış günü saadeti için lüzumlu. Tirollerde kış sporları için yapılmış halli bir Avusturya kasabası otel odasının ahbaplığı çökmüş eşyalarıyla köpüklü Viyana kahveleri içilen, yalnız gazeteleri hafifçe, adeta itina ile hışırdayan sessiz koltuklarında seçkin Viyanalıların ağarmış zülüflü, yorgun ve sarkık yanakları ile damarları kabarmış elleri ve sarı tahtadan gazetedanlıkları odanın bir.